Evet sevgili seyirciler, bugün özellikle rektal kanserler dediğimiz rektum kanserinde TEM yöntemi, yani torbasız tedaviyi konuşacağız. Önemli bir tedavi ve Türkiye'de çok sayıda cerrah bunu maalesef yapmıyor çünkü özel bir aletle yapılıyor. Özellikle bu hastalığın tam müzdarip olanlar ne demek istediğimi anlayacaklar. Çok değerli bir uzman konuğum var. Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Turgut İpek hocam, iyi haftalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi haftalar Meral Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yanlış bir şey söylemedim zannediyorum. Rektal kanserlerde artış var ve bu tedavi özellikle transanal endoskopik mikrocerrahi, yani TEM dediğimiz
Evet. TEM olarak kısaca adlandırdığımız bir tedavi şekli.
önemli bir tedavi.
Kesinlikle yerini ve neye uygulanacağını iyi anlatmak gerekiyor.
Kısa bir veterimiz var, onu izleyelim, o haber bandımızdan sonra tedaviyi anlatalım hocam.
Tabii, tabii. Evet.
Rektum kanseri son dönemlerde sıklıkla rastladığımız kanser türlerinden. Çoğunlukla erkeklerde görülen rektum kanserlerinin ameliyatları yeni geliştirilen TEM yöntemiyle artık daha az ağrılı ve zahmetsiz oluyor. Özel dizayn edilen TEM aleti sayesinde karnın kesilmesine gerek kalmadan hasta ameliyat ediliyor. Böylece kesi izi, fıtık riski, karından dışkılama olmuyor ve hasta kısa zamanda taburcu oluyor.
Evet hocam, önce şunu soralım. Rektum kanseri neden bu kadar arttı?
Evet, kolon ve rektum kanserleri diye bahsetmek lazım.
Hı hı.
Kolon kanserleri ve rektum kanserleri gerçekten dördüncü sıklıkta görülen bir kanser.
Hı hı.
Bunların da %20'si rektum dediğimiz son çıkışta yer alıyor.
Hı hı.
Bunun bazı belirtilerinden öncelikle bahsetmek lazım.
Hı hı.
Özellikle rektal kanama, yani dışkıda kan görülmesi ya da belirsiz, nedeni belli olmayan ishaller, şekil değişikliği, büyük abdestteki alışkanlık değişiklikleri bizi uyarması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden bu kadar önemli? Çünkü alt bölge olduğu için o bölgedeki herhangi bir müdahalede acaba torba takılacak mı, takılmayacak mı ayrımını yapmamız lazım. Bu tür kanserlerde low anterior, very low anterior, intersfinkterik ya da MICE dediğimiz değişik ameliyat tipleri var.
Hı hı.
Bunların bir kısmında geçici torba takılıyor, bir kısmında alt bölge tamamen çıkartılıyor.
Hı hı.
TEM dediğimiz yöntem nedir ve kimlere uygulanır?
Evet.
TEM dediğimiz yöntem selim ya da habis hastalıklarda uygulanabilir. Özellikle kolonoskopik yöntemle çıkartılamayacak büyüklükteki selim tümörler, içinde kanser öncesi hücreler görülen villoz adenom dediğimiz çok daha büyük polipoid yapılar ya da buna benzer selim olaylarda ki darlıklar olabilir, bunlar prolapsus olabilir, fistül olabilir, bu tür şeylerde uygulanabilir.
Hı hı. Hı hı.
Habis hastalıklarda ise daha sınırlı davranmamız gerekiyor.
Özellikle T1N0 ne demektir bu? Çok yüzeyel tümör ve lenf bezine sıçramamış tümörü eğer yakalayabiliyorsak, evet, başında bu yöntemle mutlak tedavi edilmelidir.
Başında yani.
Bir de ne yazık ki başka hiçbir yöntemi kabul etmeyen hasta grubu var ki bunlara da bu cerrahi yöntem bir çare olarak sunulabilir. Ancak tabii ki diğer yöntemleri göz ardı etmemek gerekiyor.
Hocam şimdi kolon kanseri ve rektum kanserine dönecek olursak, özellikle risk grupları kimler? Örneğin bir aileden geçiş hikayesi değil mi? Genetik faktörler etkili.
Evet.
Bunun dışında neler etkili?
Özellikle 50 yaş altındaki grupta daha sık görülüyor. Ancak posasız gıda, et ağırlıklı gıda yiyenlerde görülebiliyor. Genetik yapı kesinlikle mevcut. Yani ailenizde eğer bir kolon ya da rektum kanseri söz konusuysa bunu mutlaka sizin de inceletmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bazı hastalıklar, bunlar kolitis ülseroza, Crohn vesaire gibi hastalıklar da yatkınlığı oluşturuyor.
Hı hı.
Ancak dikkat etmemiz gereken bir hemoroid ya da bir çatlak, fissür dediğimiz şeyden oluyordur deyip kanamayı göz ardı ettiğiniz takdirde geç kalınmış bu tür çok güzel yöntemleri elden kaçırmış oluyorsunuz.
Hı hı. Peki siz özellikle belirtilerinde gaytada kanamadan bahsettiniz.
Evet.
Belki orada oluşabilecek polip türü yapılardan bahsettiniz. Tarama ile ilgili özellikle tedaviye yeniden döneceğim ama bir öneriniz var mı?
Efendim normal şartlarda tabii ülkemizde gaytada, yani dışkıda gizli kan bakılması en basit yöntemdir.
Hı hı.
Bunu eğer ailenizde böyle bir sıkıntınız varsa 6 ayda bir yaptırmanız size erken tanıyı ortaya koyacaktır. Ama onları geçtim.
Evet.
Rektal kanaması olan insanların ne olur bunu göz ardı etmeden bir hekime başvurması basit bir muayeneyle dahi bu bölgedeki tümörlerin görülmesini sağlayabilir.
Hı hı. Peki yeniden transanal endoskopik mikrocerrahi, yani halkın bildiği şekilde TEM yöntemine döneceğim.
Evet.
Hocam açık operasyonlar yapılıyordu daha önce abdominal bölge dediğiniz yerde ve karın tamamen açılıyordu.
Tabii.
Şimdi bu yöntem çok ciddi avantajlar sunuyor yanılmıyorsam hastaya.
İnanılmaz avantajları var.
Mesela.
Açık cerrahi dışında laparoskopik cerrahide dahi deliklerden de yapsanız o tümöral kitleyi çıkartmak için küçük de olsa bir yer açmanız gerekiyor. Robotik de yapsanız bunu böyle.
Hı hı.
Ama bu TEM yöntemi nedir? TEM yöntemi hiçbir kesi yapmadan tamamen makattan girilerek aynı laparoskopideki gibi bir işlemin gerçekleştirilmesi.
Tamam.
Bunun için özel aletler dizayn edildi.
Hı hı.
Neden bu kadar sık yapılmıyor? Bir, uygun hasta bulamıyoruz. İki, bu aletler pahalı aletler.
Hı hı.
Daha da önemlisi bu yöntemi yapabilmek için ciddi eğitimlerden geçmiş olmak gerekiyor.
Türkiye'de birkaç cerrah yapıyor bildiğim kadarıyla.
Evet, yani 3-5'i geçmeyecek <laughs> sayıda insan yapıyor.
Tevazu gösteriyorsunuz ama <laughs> değil mi? Öyle. Hı hı.
Gerçekten de bu kendine has alettir, pahalı alettir. Bunu aldıracağınız hastane gerekir. Bu aletle yaptığınız takdirde bunu gerçek anlamda onkolojik olarak uygun bir şekilde çıkartmanız mümkün.
Hı.
Yani tam kat, bütün yağlı dokuya kadar bütün her şeyini çıkartıp sonra aynı şekilde dikmeniz ve hastayı ertesi günde evine gücüne göndermeniz mümkün olan bir işlemdir.
Yani nekaat süresi bir gün mü?
Bir gün, ertesi gün hasta ameliyat olduğunu bile anlayamaz.
Hastanede kalış.
O kadar uygun bir yöntem.
Açık yönteme oranlarsak açık yöntemle ne kadar sürüyor hocam o iyileşme süresi?
Açık yöntemde en erken 5 ama 7 güne kadar sürer ki bu tür hastalar biraz da yaşla birlikte diğer hastalıkları olduğu için yoğun bakım gerektirir, kanamaları vardır, kan gerektirir. Bir sürü anastomoz dediğimiz o tekrar birleştirme işlemlerinde kaçaklar oluşabilir. Pek çok sıkıntıya neden olacak komplikasyonlar görülebilir ama bunda böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü aşağıki seviyede karına ulaşmadan yapılan bir seviyede yaptığımız bir işlem, tamamen karın dışında ve makatın içinde gerçekleştirilen bir işlemden bahsediyoruz.
Şimdi orada mantığını tam anlamak istiyoruz. Makattan girişi var. Kadınlardaki histeroskop gibi bir aletle yanılmıyorsam.
Evet.
Zaman zaman görüntüler geliyor zaten.
Evet.
Arkadaşlarımız gösteriyorlar onu kelebekte. Giriyorsunuz ve orada tam olarak bağırsağın, kalın bağırsağın o kısmına ya da rektum bölgesine ne yapılıyor hocam tam olarak?
Kalın bağırsağın ya da rektum bölgesinde bir tümöral hadise var. Yani bir orada mandalina büyüklüğünde bir şey olduğunu düşünün. Onun sınırlarını, emniyetli sınırlarını önce işaretliyoruz, sonra tam kat diyoruz. Yani bu oradaki bağırsağın tüm katlarını da içine alacak kesme ve dikme işlemi yapıyoruz. Keserek onu oradan çıkartıyoruz.
Tamam.
Açık kalan bölge yine aynı yöntemle dikilerek tamamlanıyor. Yani hasta ameliyattan çıktığı zaman her şeyi yiyip içebiliyor, ertesi günde evine yollayabiliyoruz.
Peki o bölgede herhangi bir polip şeklinde lezyon varsa, hani kolonoskopide alınamayan böyle bir şey varsa ona da müdahale etme şansımız var mı bu yöntemle?
Evet. Efendim, rektum kanserlerinde olduğu gibi ki bu kanserlerin sınırını tekrar belirtmek gerekiyor. T1N0, yani lenf bezine sıçramamış olacak ve yüzeyel bir kanser olacak.
Tamam.
Ama selim tümörlerde kesinlikle kolonoskopi ile endoskopi ile alınamayacak her türlü selim kitleyi bu yöntemle çıkartmak gerekiyor. Karşılığı nedir? Karşılığı karnınızı açarak ya da laparoskopik ama bağırsağınız büyük bir kısmını kesip belki geçici kolostomi dediğimiz torbalı yöntemdir alternatifi. Yani biz torbasız olsun, hasta bunu hissetmesin ama kesinlikle tedavi olsun anlamını taşıyan bir yöntemdir. Bunu uygun vakalardaki, çok uygun vaka yok, onu belirtmem gerekiyor. Erken yakalamamız gerekiyor bu tür şeyleri. Onun için uygun vakalarda ve pahalı bir yöntem ama ehil ellerde çok güzel uygulanabilecek bir yöntem.
Peki hocam, akabinde yine medikal tedaviler, kemoterapi bunlar gerekmiyor mu hastaya?
Hayır. Hayır, gerekmiyor.
Bu şekilde yapılan bir tedavi.
Aynen öyle. Yani bu kadar erken yakaladığınız ve tam kat çıkardığınız tümörde herhangi bir radyoterapi ve kemoterapi de uygulamıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ama sıkı takibe devam ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle ama hastaları belirtiler konusunda uyarıyorsunuz. Çünkü hakikaten sıklığı, görülme sıklığı kolon ve rektum kanserlerinin giderek artıyor.
Evet.
Bunun altını çizelim.
Artıyor. Özellikle de bu yöntemi uygulayabilmek için erken kanserleri ya da erken tümörleri tespit etmek gerekiyor.
Peki, Profesör Doktor Turgut İpek, çok teşekkürler.
Ben teşekkür